Kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte kasadaki kutuların hepsini açıyorum serisinin on üçüncü videosunu yapıyoruz. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalbe attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında benim sosyal medya hesaplarım ve Problex klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detayları gibi birçok bilgiyi de bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi videoya sağlam bir like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı da lütfen unutmayın. Bunlar benim için önemli detaylar arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz hemen videomuza başlayalım. Bu arada videoları bam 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 yapıştırıyorum, fark ettiyseniz on saatte bir video atıyorum yani. Bu aralar böyle bir e, seri üretim moduna geçtim arkadaşlar, tatil dolayısıyla. Bir haftalık bir tatil de var önümüzde biliyorsunuz. E, videolar bam bam gelecek yani, rahat olun. Yani şu an resmen Ayhan Aygün modunu açtım diyebilirim arkadaşlar. Onun gibi böyle seri üretime geçtik sayılır yavaştan. Şimdi o zaman e, silah kutularımızdan başlayalım. Kasa kutularımız böyle zaten görüyorsunuz. Genelde Evo silahlar daha fazla, en üstte görüyorsunuz bayağı var. Bunları açacağız, sonra FAMAS parçasına dönüştüreceğiz. Bakalım kaç tane edecek falan filan göreceğiz. Ama şimdilik alttan başlıyorum direkt. E, serice arkadaşlar, seri bir şekilde videoyu çekeceğim. Sizleri böyle fazla e, yormak istemiyorum. Uzun olmasın video. Evet, hemen şöyle parçacık sandıklarını falan açalım. A doksan dördü falan açtım abi. Buradan yirmi dört saatlik bir Thompson deseni. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha Thompson varmış. Onu da bir açalım. Buradan da yirmi dört saat boş. Bunu da vereceğine verme yani. Vermesen daha iyi. Şu dörtlü kutuyu bir açalım ya. Neymiş? Atölye fişi falan geldi. Güzel. E, severiz abi. Güzel. A K Drago böyle A K Dragon'u gördüğüm anda eski günlerim aklıma geliyor. Aga be, oyunun güzel olduğu günler. Evet, Groza falan filan böyle aldık. İki tane parafal deseni var. Tamam. Parafal kutusu açtık. yirmi dört saat. Belli belli. M P beş kutusunu açtık. üç günlük geldi oradan. Fena değil bu arada bu M P beş ama. E, sekiz tane şu bal kabağı kutusu diyor. Oo, güzel. Yoldaş yemekleri önemli. Bunlar lazım. Niye bilmiyorum yani, öyle biriktirmek için arkadaşlar. Halbuki hepsi max ama olsun yani, biriktirelim. <laughs> Zaten hepsi max olduğu için daha basamıyoruz. Mecbur biriktireceğiz yani. Birikiyor öyle. Ee, Scar pembe şeytan falan açtık. Buradan M yetmiş dokuz üç günlük, tamam. Sınırsız bir silah gelse ne güzel olacak ya. dokuz tane M altmış zaten var bizde. Şu takım elbise ganimetini açtık. Altın geliyor. Buradan Ecel'in Bakışları. Ecel'in Bakışları güzel e, kutu ismi bu arada. Benden çalmışlar ama. Evet, bunlar asıl kutularımız. Şimdi bunları bekleteceğiz biraz. elli tane kutumuz var orada. yirmi dört saatlik ve üç günlük M P kırklar geldi.
Bu sınırsız gelse iyiydi de. Neyse. üç tane çita silah Scar'ı açıyoruz. Ah, yedi günlük FAMAS az kalmıştı bu arada. Az daha geliyordu yani. Ee, Evo kutularını şimdi dur. Şimdi ellili kutuları açalım arkadaşlar. U M P zaten direkt çıkar bence. yedi günlük çıktı. Hadi belki de gelmeyecek ha. Bir şey diyeyim mi? Aha, gelmiyor arkadaşlar. Aa, yüzde yüz oldu, kalıcı oldu. <laughs> Şeyi tamamladık. Ömür boyu ilerlemeyi yüzde yüz yaptık. Kalıcı geldi la. <laughs> Oha, ben bunu hesaba katmamıştım. Aynen. Kalıcı yaptık, doğru. Ömür boyu ilerlemeyi fullledik. O zaman M dört de çıkıyor değil mi? Tamam, M dördü de fullleyelim. M dört erken gelir bence. M dört erken gelecek. Bak izle. Yok, erken gelmedi. Bunu da kalıcı yaptık ama. <laughs> Bunu da almış olduk böylece. Bu çok iyi arkadaşlar. Oyunun getirdiği yeni bir özellik zaten biliyorsunuz. Ömür boyu ilerlemeyi fulllediğimiz için elli tane kutuda rahat fullleriz yani. Ve evet, aldık ikisini de. İkisi de şu an bizde. Sınırsız çıkardık sayılıyor. Gerçekten güzel oldu. Şimdi buradan o zaman elit pesleri açalım. Silah fişi üstüne şu beş tane şeyi açtık. Oo, oradan da bayağı silah fişiyle elmas fişi geldi. Şuradan da şöyle gösterelim bu arada. Harbiden bayağı bir şey aldık. Şimdi o zaman artık, e, Evo silah kutularına geçebiliriz. Hemen arkadaşlar seri bir şekilde alıyorum. Sonra da aldığımız şeyleri göstereceğiz. Şimdi M P beş kutularını açtık önce. üç tane. on iki tane parça güzel bu arada. on iki parça hiç fena değil. dört tane Elite Pass kutusu. Elite Pass'ten gelen açtık. Tamamdır. üç tane Alpha Megalodon Scar kutumuz. on dört parça geldi oradan. Güzel. on tane U M P. U M P'miz bu arada iyi. U M P parçası güzel. dokuz geldi. Güzel. U M P'miz kaç seviye? dört seviye aynen. Onun parçaları güzel oldu yani. dört ya da beşti yani hatırlamıyorsam ama dört de herhalde ya. Yok lan, biz U M P yükseltmiş. Bakacağım şimdi. sekiz parça geldi buradan. yedi tane daha geldi A K'den. Güzel. M bin on dördü açalım. on üç tane kutu. Onlu attı. Çok iyi be. Çok iyi onlu. Tamam. Hiç fena değil arkadaşlar. Hiç fena değil. Benim U M P'm beş seviyeymiş bu arada. U M P'min beş seviye olduğunu haberim yok yani. Allah Allah. kırk yedi tane parçamız olmuş. Güzel. Tamam tamam. Ee, az kalmış ya. Yaparız onu. Şimdi artık şunları hemen çevirelim abi. M bin on dört kutularını altmış üç tane parçaya çeviriyoruz. Süper oldu bu. Evet, buradan altmış üç parça. Scar'dan on dokuz kutu geldi. Güzel. on dokuza çevirdik. iki tane M P kırktan geldi.
Hiç yoktan iyidir. A K'den de kırk yedi tane geldi arkadaşlar. Süper lan. Vallahi süper oldu. Ee, bu bayağı bir hoş oldu diyebiliriz. Em, Famas'ta şu an yüz yetmiş sekiz parça var. dört yüz yirmi iki tane lazım arkadaşlar. Aklınıza yazın bunu. Geldik abi. yüz otuz bir tane kutuyu hemen çeviriyoruz. FAMAS parçasına çeviriyoruz abi. Aynen. Buradan FAMAS'a çevirdik. Şunları da hemen FAMAS yapıyoruz. Gayet tatlı oldu. Acaba ne olacak şimdi? Dur bakayım. Evet arkadaşlar, inanılır gibi değil. Yarısına ulaştık şu anda, biliyor musun? Bak üç yüz dokuz parçamız oldu ve bize altı yüz lazım. Yarısına ulaştık. Harbiden bu Evo silah kutuları bayağı güzel oluyor ya. Aynen onlar. O yüzden her silah kutusu almak önemli bir detay aslında. Ya onları ala ala baksana, FAMAS'ı arttırdık. Güzel, yarısına ulaştık şu an. iki yüz doksan bir kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı arkadaşlar. Çoğu gitti, azı kaldı diyebiliriz. Yakında bunu maxlarız yani, rahat olun. Ya ifadesi falan güzel. Ben ifadesini beğeniyorum bu arada FAMAS'ın. Harbiden baksanız abi, güzel ifade ya. Sağlam ifade bence. Yani her şeyi geçtim, bir Evo ifadesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Bir Evo silahının ifadesi her türlü güzeldir zaten. Çünkü oyunun en iyi Evo silahıdır. Burada e, sınırsız bir M dört A birimizi aldık zaten. Çılgın Karnaval az önce gördünüz. İyi yani, silah deseni olması güzel bir şey. Sınırsız. E, böyle bir Scar yirmi dört saat. Groza yirmi dört saat. FAMAS on günlük bir FAMAS'ımız var. Buradan. Parafal iki günlük bir parafal aldık. Buralar boş. U M P'de yine sınırsız büyük felaket aldık arkadaşlar. Eski U M P'lerden bir tanesi. Hasar iki menzil bir. E, koleksiyon bakımından iyi oldu. İkinci sınırsız desenimiz oldu kendisi. Burada M P beşleri görüyoruz. M P kırk dört günlük. Yine Thompson yirmi dört saat ve böyle bir tane daha yirmi dört saatlik. Bunlar farklıymış. Ben aynı sanmışım ama farklı desenler. Yine M yetmiş dokuza da üç günlük böyle bir desen aldık. Bu videomuzda da bayağı bir şey aldık arkadaşlar. Dop dolu bir video oldu. Ee, özellikle Evo silah kutularından FAMAS'ı yarı parçaya çıkartmamız çok iyi oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'ınızı atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.